Haftalık burç yorumlarımız sevgili oğlaklar, yükselen ve ay burcu ve kendi burcu oğlak olanlar. Evet, ilginç bir hafta. Gerçekten sevgili oğlaklar, sizi ayakta alkışlamak istiyorum. Çünkü gerçekten çok zorlu dönemlerden geçtiniz. Öyle böyle değil. O Plüton ve Satürn sizi mahvetti. Ama altından da çok güçlü bir şekilde kalktınız. Yani kimse sizin yaptığınız olaylara bahane bulamaz. Evren size o kadar büyük yüklendi ki, öyle yükler getirdi, öyle sorumluluklar yaşadınız ki. Ee, sevgili oğlaklar, nereden kurtuldunuz, nereden sıyırdınız? Evet, sizi alkışlamak geliyor tekrar tekrar içimizden. Peki şimdi bir tutulma yaşıyoruz. Evet, ayın beşinde e, Yay burcunda bir ay tutulması var. Ay tutulması Koç dekantında, Mars etkili bir tutulma. Üstelik de e, Türkiye saatiyle yirmi iki yirmi altıda. Evet, ilginç bir tutulma. E, öncelikle daha sert bir etki yapan bir tutulma çünkü enerjisi çok güçlü. Hem iyi ve hem kötü, artıları ve eksileri olan bir tutulma. Sizin de on ikinci evinizde. Şimdi on ikinci evinize baktığımız zaman ruhsal gelişim eviniz, gizli kapaklı eviniz, bilinçaltı eviniz. Yani uçakların her zaman aynı örneği veriyorum ama aklınızda daha kalsın, daha rahat e, yorum yapabilirsiniz diye. Uçakların kara kutusu vardır ya ve o kara kutu uçak düştükten bile sonra zor açılır. O bilgilere zor ulaşılır. Evet, on ikinci ev astrolojinin kara kutusudur. Oradaki bilgiler çok gizlidir. Ulaşması da zordur. Evet, siz e, kapalı kutusunuz. Bazı duygularınızı hiç anlatmadınız, açıklamadınız. Kendi içinizde kavruldunuz, yandınız, çöktünüz. Ama sonuç olarak da astrolojinin bütün kurallarını yerine getirdiniz. Astrolojinin bütün yüklediği o kazanımları, devinimleri, çatışmaları, yükselişleri, düşüşleri kendi içinizde o kadar iyi enzimleyerek ilerlediniz ki herkes size hayret, tabii ki siz de kendinize hayret etmiş durumdasınız. Çünkü bu kadar sorumluluk ve ağır yüklerden bu noktaya gelmek ve bu noktada alkış almak kolay bir şey değildir sevgili oğlaklar. Gerçekten sizi alkışlıyoruz. Peki şöyle ne yapacaksınız bu tutulmalarda? Bilinçaltınız size isyan ediyor. Artık yeni konumlar, yeni gelişmeler, yeni durumlar için kollarınızı sıvamanız gerekiyor. Yeni durumlar sizin için gerçekten çok önemli sevgili oğlaklar. Buna takınacağınız tavırlar, düşündüğünüz konular e, tabii ki yukarıdan prosedür şekilde gelecek. Siz bu konuda gardınızı alacaksınız. Artık sıkılmıyorsunuz, üzülmüyorsunuz. Siz daha büyük sınavlardan geçtiniz. Ne olacak ki bu yay burcundaki ay tutulma? Size vız gelecek, tırıs gidecek. İş hayatınızı, iş ahlakınızı, işle ilgili donanımlarınızı şekil değiştirebilirsiniz. Bu şekil değiştirmek sizin için gerçekten olumlu ve artı bir şekilde gelişecektir. Çünkü edindiğiniz bilgileri, kullandığınız bilgileri ve şimdiye kadar yüksünmeden başardığınız konuların Background'u ve altyapısını güzel oluşturduğunuz için de sizin artık bu tutulmalardan faydalanmanız çok kolay olacak. Onların getirdiği eksiklikler ya da azalmalar ya da size karşı zorluklar bile sizin için çok önemli olmayacak. Önem teşkil etmeyecek çünkü e, siz gerçekten uzun yıllar bunun savaşını verdiniz sevgili oğlaklar. Peki bu arada ne yapıyoruz oğlaklar? Evet, Balık burcunda bir Mars var, yollar var, yollarla ilgili olaylar var. Kendi düşüncelerinizi ve çevre ilişkilerinizi yola getirmek için biraz daha mücadele etmeniz gerekiyor. Kurgularınızı doğru yapacaksınız. Çevrenizdeki insanları biraz daha sert çıkışlarla daha ben buradayım, daha ben varım diyebilirsiniz. Bu sizin için önemli. İçinizde yaşadığınız o bilgi birikimlerini artık çevrenize çok güzel yansıtacaksınız. Enerjiniz güzel. Bu arada ikili ilişkilerinizi testten geçiriyorsunuz, duygularınızı testten geçiriyorsunuz, bilinçaltınızı, yeni konuları getirip onlara kanalize olmak zorundasınız. Evren size zaten bu konu başlıklarını gösterecek. E, artık yeni planlamalar, yeni işler, iş hayatı, işinizde yaptığınız olaylar hepsi bir değişim geçirme süreci içine girmiş bulunuyor. Evet, ay tutulması biraz sağlığınızla ilgili, sağlıkla ilgili konuları e, gündeme getirecek. Kendinizi en iyi şekilde yapılandırmak istiyorsanız da sağlığınıza biraz daha e, dikkat edin. Sürpriz olarak sağlık sorunları ile ilgili yeni gelişmeleriniz, güzel şeyleriniz olacak. Sonuç almak için de güzel bir dönem. Sevgili oğlaklar, gerçekten bu tutulmanın hayatınızdaki olumlu etkilerini lütfen notlara alın. Görün bakın nereden nereye geldiniz ve çok daha güzel yerlere gideceksiniz. Sorumluluk duygusunu en iyi burçların içinde hisseden sizsiniz diyoruz. Sevgiler diyoruz. Görüşmek üzere.